Herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Bu videomda sizlerle mobbinge dair en çok bilinen yanlışlardan bir tanesinden bahsedeceğim. Mobbingi sadece yönetici uygular. Tüm günah, yani günah keçi, keçisi yöneticidir. Tüm suç yönetimindir, yöneticinindir. Yanlış. Evet, her ne kadar akademik çalışmalar bize en çok çalışanın yöneticisi tarafından mobbinge maruz kaldığını gösterse de her zaman yüzde yüz bu durum geçerli değil. Bu noktada size mobbingin iki tane türünden bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi dikeyde mobbing, ikincisi de yatayda mobbing, yani yatay mobbing dediğimiz mobbing davranışı. Dikeyde mobbingin bir başka adı hiyerarşik mobbing olarak da geçmekte. Ve biz dikey mobbingi ikiye ayırıyoruz. Nasıl ikiye ayırıyoruz? Üstten asta, yani yöneticiden astına uygulanan mobbing, asttan ikincisi de asttan üste uygulanan mobbing olarak tanımlıyoruz. Yani sadece üstünüz tarafından mobbinge, yani yöneticiniz tarafından, amiriniz, müdürünüz tarafından mobbinge maruz kalmıyorsunuz. Astın üste uygulamış olduğu mobbing de var. Geldik yatay mobbinge. Bunun için de yatay bir çizgi hayal edin. Evet, doğru duydunuz. Yatay. Yani sizinle eş biçimli olan, eş konumda olan kişilerin, yani meslektaşlarınızın, çalışma arkadaşlarınızın size uygulamış olduğu mobbingi de biz yatay mobbing adını veriyoruz. Ha, bu arada videomu kapatmadan önce yapılan araştırmalar bize diyor ki İskandinav ülkelerinde en çok karşımıza çıkan mobbing türü yatayda mobbing. Sağlıkla kalın.